Bugün sizlerle birlikte e, canım modu yapacağız. Yani benim modum. Şimdi Şimdi o zaman ben mod yükledim. Bakın şurada da kılıçlar var gördüğünüz gibi. Hem de şurada da kılıç var. Orada. Hemen size o zaman şöyle bir şey göstereceğim. Komik. Arkadaşlar bakın. Kılıçlar. Oo, çok güzel. Hemen onların yanına gidelim. Doğru söylüyorsun. Arkadaşlar. Şimdi modlarımıza başlayalım. Önce Titan Can diye bir şey var. Titan Can. Hemen ondan başlayalım. Yumurta attığımda canlı alacak. Can alacak diyorsam yanılıyorsunuz. Yumurta atınca canlanacak. Canlanıyor. Ho. Arkadaşlar gözlüksüz olduğu için gözlüksüz yap. Şimdi bu yumurtayı deneyeceğiz arkadaşlar. Hop. Ho. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size de hareketlerini göstereceğim. Ama onu en sonunda yapacağız. Evet, şimdi canı öldüreceğiz. Yani Titan canı. İki, iki, e. Biraz can kaldı. Şimdi onu vuracağız. Bir tane vuracağız sadece.
Evet, şimdi sıra mutant can titan mutant titan canı deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Bir de arkadaşlar ben videoyu dur, oyunu durdurdum. Videomuzu izlemeden önce arkadaşımla ben Titan savaşı yapacağız. Ve o sırada kim kazanacak o videoyu göreceğiz. Oyun başlatıldı. Ho! Evet arkadaşlar, evet oyun durdu arkadaşlar. Şimdi de gözlüklü canı deneyeceğiz. Titan canın gözlüklü. O zaman şimdi canı ta, mutant Titan canı öldürmeye başlayalım. Evet, şimdi gözlüklü canı atıyorum. Şuradaki bakın böyle bir şey. Burada da gözlüğü var. Bakın. Yumurtayı göstereyim. Şurada da gözlük var. O zaman hadi başlatalım.
Hey! Video bir video durdu. Oyun durdu. Şimdi sizinle birlikte bu sefer nasıl öl- şimdi onu öldüreceğiz. Evet. Ki e. Evet, şimdi can yerine diğer yaratıklara bakın. Şu yaratığı görmüştük zaten. Turuncu canın, Titan canının anasını neyse, anasını ağlatıyordu. Evet, şimdi bu bunu deneyeceğiz. Hadi o zaman bu şeyi deneyelim. Buna insanlar doldurdum. Şimdi o zaman can bir tane canlı savaştıralım. Ho. Ko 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 ko. Öldü. Ve arkadaşlar size Titan canlı, mutant Titan canım ve ve e, gözlüklü Titan canım nasıl nasıl hareket yaptıklarını öğreneceğiz. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet.
Ama sen ben böyle vurunca geldi bir şey yani çalacak gibi.
Şimdi nasıl vurduklarını göstereceğiz. Bu gözlüklü can.
Nereye?
Hı.
Kapat neyse bas şartelini.
Evet, şimdi öldüğünü nasıl duyacağız? Ki evet. Ve arkadaşlar size bir şey göstermiyorum. Şimdi size bunu göstereceğim. Bunun ne olduğunu bilirsiniz. Bu oyuncakları koruyor. Öldürme, bunları öldürmenin bir kolay yolu var. Ve arkadaşlar bunun yerleri de ayarlı. Mesela mermi atarken böyle dönebiliyorlar. Böyle bakın. Böyle şimdi korunuyorlar. Şunun sonra ters dönüp ise ateş edebiliyorlar. Ama maalesef o da çok az yapıyor. Böyle bir arabada peluşlar var. Peluşlar. Evet, böyle bir arkadaşım. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Ben bir tek peluşlara tek atıyorum. Diğerlerine tek atamıyorum.
Öldü. Evet şimdi diğer, evet şimdi mutantın, mutant canın, mutant titan canın nasıl e, hareketlerini yapıyor onu göreceğiz. Ha bir de arkadaşlar e, gözlük canın nasıl öldüğünü size göstereceğim. Nasıl doğduğunu size göstereceğim. Böyle. Normal. Ve arkadaşlar bir de şu var. Böyle yapıyor her şeye. Evet şimdi Titan Mutant Can. Doğuşu. Ho!
Ben başımdan bana bak. Bakmasana. Ben başımdan bana bakmasana. Ben başımdan bana bakmasana.
Evet şimdi size ölü, öldüğünü nasıl göstereceğim.
Ben başımdan
Kill E.
bana.
Evet şimdi sıra gözlük. Gözlük. Gözlüksüz can. Gözlüksüz Titan Can'da. Çok güzel abi.
Ben de gelirim bunların bakıyorum.
İlk karakter buydu arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi onu yapalım. Doğuşu böyle. Lan!
Dinliyorum.
Ho! Saldırışı. Kılıç. Evet.
Dedi dedi dedi.
Böyle fırlatabiliyor. Lan çekil be herif. Ve atabiliyorum. Bir sonraki çocuğu değil ha kardeşim. Şu benim bilgisayarım yok ki. Ve arkadaşlar böyle yapabiliyor. Evet. Şimdi size ölümünü göstereceğim. Kill E. Bir tane vuralım.
Ya saatini kaçırdım.
Umarım, umarım beğen, bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın.